Sakal bırakmak, sünnet olarak ifade edilir. Fakat bu uygulama, bazı kesimler tarafından adeta İslam'ın en önemli şartı, hatta farz gibi sunulur. Sakal kelimesi Kur'an'da tek bir yerde geçer. Harun, ey annemin oğlu! Sakalımı ve başımı tutma. Ayete baktığımızda bu ayetin sakal bırakmanın farz oluşu veya sakalı kesmenin haram olması ile hiçbir ilgisi yoktur. Kur'an, Abdullah oğlu Muhammed'i değil, Rasul, yani Elçi Muhammed'i aleyhisselam bize örnek, rol model olarak tanıtır. Dolayısıyla Muhammed'in aleyhisselam, bize örnekliği her konuda değil, Rasul, elçilik ile ilgili konularda söz konusudur. Kur'an'da sakalın, elçinin getirdiği mesaj ile, yüce ahlakla hiçbir ilgisi yoktur. Tıraş bıçağı, tıraş makinesinin olmadığı dönemlerde, erkeklerin sakallı olması gayet normaldi. Tüm müşrikler gibi Resulullah'ın da sakalı vardı. Allah elçisi, diğer insanlardan farklı bir kıyafet veya dış görünüşe sahip değildi. Kur'an açısından, müminlerin ayırt edici özelliklerinin, sakal, sarık, cübbe vesaire değil, takva, salat, salihat, adalet, ahlak gibi değerlerin olması gerektiği söylenebilir. Sonuç olarak, Kur'an'a göre sakal bırakmak veya bırakmamak, dini değil, kişinin kendi tercihine bırakılmış bir konudur.